Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bir gecede iki oyun bitiriyoruz. Ama sizin önünüze sanki başka bir geceymiş gibi gelecek bu video. Bu gece başka bir... Kestik, bir daha alıyorum. Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci bitireceğimiz... Ya ben hem YouTube'a merhaba diyeceğim hem de bir oyun daha bitirdiğimi söylemek de istiyorum. Onu nasıl cümleleriz ya onu?
He, şey de iki günde bir oyunda abi arda arda yüklenmez bu çünkü. Gün aralıklı yüklenir ya.
Ama ben... Tamam. Bir dakika. Bir dakika, moda giremedim ya. Tamam, girdim. Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Biz de iki günde bir oyun bitirmeye başladık artık. Gerizekalı ama iki günde bir oyun bitirmek olmuyor ki. Bir gün onu bitir. Her gün bir oyun bitirmiş olmamız lazım.
Abi öyle değil ya. Diyeceksin ki dün hapishane oyununu bitirdik. Bugün de bunu bitiriyoruz.
Tamamdır, aramızda kalsın bu.
Heh,
Ya yalan da söyleyemiyorum ki. Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Dün hapishane oyunu bitirmiştik. Hatırlayanlar varsa ona bir like attıysanız ona güzel like attığınız için bugün de bunu bitiriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz videomuza efendim. Her gün bir oyun bitiriyoruz artık neredeyse. Görüşmek üzere. Like'larınızı bekliyorum. İyi günler.
Bu benim hoşuma gitmedi.
Ne hoşuna gitmedi?
Bugün de bunu bitiriyoruz dedin ya. Onun yerine oyun adını söylesen daha güzel değil miydi?
Değerli YouTube. <clears throat> Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah? Gecenin saat 4.30'unda Devil's Way, yani İblisin yolu. Hatta iblislerin yolu mu? Buradaki S takısı özel iblis. Bir daha alıyorum. Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bu videoyu size özel çekiyorum. O da ayıp olur ve yalan olur.
fazla yalan oldu bu.
Sabahta
Fazla yalan oldu.
Çok abartı.
chat akıyor yani. Büyük ava yalan olur.
Bak ama dedim ki ben yalan söyleyemiyorum dedim. Sen bir tane yalan gönderdiğin zaman ekstra yalanlar çıkarttırdım benden.
Sen uçurdun abi ama bu.
Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Devil's Way, yani iblislerin yolunu oynayacağız. Abone olmayanlar varsa bir aboneliğinizi alırım. Her günde bir oyun bitiriyoruz artık. Dünkü oyunu likelamışsınızdır umarım. Hapishaneden kaçma oyununu bitirmiştik dün. Bugün de bunu bitiriyoruz. İyi seyirler, sizi öpüyorum. Hoşça kalın.
10 numara.
İki gündür aynı kıyafeti giyiyor. Yorumunu atacağım valla.
Ekran verir misin abi de?
Bekle vereyim.
Biz niye dün diye yalan sıktık ki? Bir önceki videomuzda diyebilirdik.
Bünye istedi biliyor musun orada? Merhaba Daniel. Sen de kimsin? Buraya bir sınav için geldin. <laughs> Korkucu, cidden sonuçta hayatta kalan tek insansın. Bu yüzden senin sınırlarını ne sınavı ne savaşı burada neler dönüyor. Ayrıntıları daha sonra öğrenirsin. Şimdi gelelim sınava. Karşında sorular bulunmakta ve o sorunun ışıklarını temsil eden iki tane kapı var. Yanlış olanı seçersen cezalandırılırsın. Şu anlık bunları bilmen yeterli. Ha. Sağa git. Sağ solumu biliyorum. Işığa doğru git. Tamam. Işık burada. Kolay oyunmuş. Çok emirli, çok konuşuyor evet. Abi iblis yolundan gidiyorsun. Zaten iblislerin yolu oğlum. Ayağım yapış yapış oldu ya. Aklanmamış param var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Kapalı şirket kur. Türkiye'ye git. Şaka mı lan bu oyun? Şaka mı lan bu oyun?
Ciddi psikolojik gerilim abi. Lütfen ciddiye al.
Psikolojik gerilim diye yani. Aklanmamış param var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Kapalı şirket dediği ne lan? Ya kanal kapanacak şimdi. Kapalı şirket kurayım buradan. Şeytanın yolu mu burası? Ananı sikerim seni. Amına koyayım. Bu ne ya? Kalbime ağrı girdi. Ne yapıyorsun ya? Sikerim şimdi seni mami, gülüşün geldi.
Doğru cevabı öğrenmiş olduk.
Kız çocukların ruhlarıyla beslenen, yalan söyleyen ve kötülük yapan Tanrı'nın adı nedir? Sağda ne diyor lan? Trump diyorum ben. Sağda ne yazıyor oğlum?
Herhalde gerçek cevabı yazıyor.
Bak.
Tanrı'nın adı.
Aa, Trump'mış. Ya yer yiyecek. Hangi birine otur birini ye diyor mu? Ne diyor? İki sandalye var, birinin üstünde bir dildo, diğerinin üstünde bir kek var. <laughs> Birine oturup diğerinin üstündeki şeyi yemek zorundasın. Ne yaparsın? Abi dildo üstüne oturup keki yemek de hiç güzel olmaz ama dildo dik mi olacak yoksa yan oluyor mu? Zevkine göre mi?
Vallahi bedavadan kek yerdim ben.
Seni biliyorum. <laughs> Sen hatta bir kek daha var mı diye bile söyleyebilirdin, sorabilirdin. Bir kek daha isteyebilirdin.
Abi hadi kritik şeyi yap bence seçimi.
Abi
Çok kritik ha. Doğru cevabı vermek zorundasın.
Ama belli değil mi cevap?
Hayatının sorusu şu an bu.
dildoya oturup dildo yesek.
Ol çok can sıkar.
Senin götten yeme zamanın gelmiş, ondan öyle diyorsun. Benim daha gelmedi. Saat kaç? 3:50 falan demişim. <laughs> Kek üzerine oturur dildoyu... Ya dildoyu da... Ya dildo üzerine oturup keki yiyeyim var. Belki kek farklı bir kektir, anladın mı?
Yapma abi, ne yapıyorsun?
Magic Mushroom falan da hatırlamam belki amına koyayım. Buradan gideyim. Öbür türlüsü daha büyük travma olmaz mı?
Abi daha mantıklı diğeri. Oyuncak ya, oyuncak dildo.
Ama o dildo yan duruyor, yan oturuyor.
Hayır, dik.
Bir bak abi sandalyeye, belki fikrin değişir.
Çat diye de oturdu. Bak. Bak böyle bunun üstüne otursun. Ne olacak ki bunun üstüne oturmakta? Sucuk gibi bir şey, bunun üstüne otur. Ya sen gece gece saat 3:51'de sen bu kararların saatinde değilim amına koyayım ya.
Kek de lezzetli duruyor abi ya. Kek çok lezzetli duruyor abi.
Mert TR 50 TL göndermiş, çağırın. Jeff Bezos simülatörü sarar, Jeff Bezos olmaya çalışıyoruz.
Tamam. Keke oturayım, dildoyu yerim, götü de yalatırım, en kötü keki temizletirim öyle. <laughs> Falan demişim. Daha ekstrem bir şey yaptım amına koyayım. <laughs> Lan.
O...
Aa! Yanlış cevap işte.
Ananı sikeyim. Ya yanlış şey yaptı.
Ama bak benim mantıklı değil miydi? Seni en çok ne korkutur? Bütün hayatın boyunca sürekli bir fısıltı duymak, birinin seni taciz etmesi. Yani ikisi de korkutur ya. Ama sürekli fısıltı duyarak da hayat geçmez yani. Bunu döverim en kötü de. Fısıltı. Sözlü taciz olarak düşündüm onu. Sözlü taciz etsin gibi düşündüm. Buraya geçtim. Abi kafan yok. Hangisinden daha çok korkuyorsun? Örümcekler, yılanlar. Yılanlardan daha çok korkuyorum. Ananı sikeyim. Bundan da korktum. Ama yılanlardan daha çok korkuyordum. Mokoko mu ölmek? Ne oluyor ananı sikeyim? Mokoko mu ölmek mi? Mokoko. Bir dakika, kim kime mokoko? Gelme gelme ananı sikeyim. Lan ne yapıyorsun? Ölmek ölmek.
Abi Mokoko ya.
Ölmek. Allah belanı vermesin seni.
<laughs>
Ya keşke direkt ölseydim. Bir de mokoko yaptım, ondan sonra ölüyorum ya. Lan ne oluyor? Amına koyayım sizi.
Böyle.
Lan bırak. Her türlü ölüyorum. Demokrat mı? Cumhuriyetçi mi? Cumhuriyetçi. <laughs> Demokrat. <laughs> Burada da yarraydık büyük ihtimalle. Lan!
Lan!
<laughs>
<laughs>
Ya Mokoko alabilir miyim bir tane daha? Hangisini destekliyorsun? Filistin, İsrail. Bir şey söyleyeyim mi? İsrail'i... Neyse şimdi. Tebrikler. Tüm testlerimizi başarıyla tamamladınız.
Aa, diğer seçeneği görmedik.
Hayatınıza devam edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Çok iyiymiş.
Güzel bitirdik oyunu.
İsrail diyenleri banlayalım <laughs> seriden. Amerika vizesi mi yanıyor? <laughs> Oyun tam trollmüş. Güzelmiş. Dostum bu oyunu
<laughs> Atamayız gibi.
YouTube'a atalım.
Atarız atarız, bir şey olmaz.
Atmasını atalım.